Dev Avcısı. Cornwall eyaletinde Jack isimli bir çocuk yaşardı. Jack çok cesur bir çocuktu. Cornwall dağlarında da Cameron isminde bir dev yaşıyordu. Herkes devden çok korkuyordu. Günlerden bir gün ülkenin kralı devi öldüren kişiye büyük bir ödül vereceğini duyurdu. Jack devi öldürmek için her zorluğu göze aldı. İlk önce devi yakalamak için büyük bir çukur kazdı ve üzerini dallarla örttü. Cesur Jack sabah erkenden devin yanına giderek bir ağacın yanına oturdu. Horultular çıkararak uyuyormuş numarası yaptı. Dev etrafına bakındı. Çok öfkeliydi. Kendisini uyandıranı hemen yakalamak istiyordu. Bu sırada Jack'i fark etti. Onu yakalamaya çalıştı. Jack'in istediği de oldu ve dev çukurun içine düştü. Jack artık çok ünlüydü. Herkes onun cesaretinden söz ediyordu. Başka bir dev Jack'in maceralarını duydu ve ondan intikam almak istedi. Mor dev Jack'in odasına girdi. Onun yattığını sanıyordu. Jack aniden kılıcını çekti ve iki başlı devi oracıkta öldürdü. Jack oradan ayrıldı. Yoluna devam etti. Bir süre sonra kocaman bir ev buldu. Burası üç başlı devin eviydi. Üç başlı dev çevresindeki insanları korkutuyor, onları huzursuz ediyordu. Jack devi öldürmeye karar verdi. Üç başlı devin evine gitti. Ona daha önce yaptıklarını anlattı. Dev çok korktu ve hemen oradan kaçtı. Jack bu işi kolayca hallettiği için mutlu oldu. Bir gün Jack ormanda bir prensle tanıştı ve onunla dost oldu. Prens Jack'e başka bir devden bahsetti. Devin sihirli bir paltosu, şapkası ve ayakkabıları olduğunu söyledi. Prens daha sonra ormandan ayrıldı. Jack şimdi yeni bir macera bekliyordu. Ertesi gün Jack, prensin sözünü ettiği devin evine gitti. İçeride kocaman bir kazan kaynıyordu. Jack de, "Ey güçlü dev, bir prens seni öldürmek için yola çıkmış. İzin ver de senin yerine onunla savaşayım," dedi. Jack'in bu sözleri devin çok hoşuna gitti. Eski paltosunu, şapkasını, kılıcını ve ayakkabılarını hemen ona verdi. Bunların sihirli olduğunu söyledi. Jack sihirli eşyaları alarak akılsız devi oracıkta öldürdü.
Korkusuz Jack yoluna devam etti. Etrafı yaklaşık 6 metre genişliğinde, 9 metre derinliğinde bir su kanalı ile çevrili bir şatoda yaşayan zalim bir dev olduğunu duydu. Şatoya bir asma köprü ile giriliyordu. Jack sihirli paltoyu giyince görünmez oldu. Kolayca devin şatosuna girdi ve keskin kılıcı ile onu öldürdü. Bir gün Jack